Farkındalığın bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları. Farkındalık sadece bir felsefe değil, hem zihni hem bedeni güçlendiren, bilimsel olarak desteklenen bir araçtır. En güçlü faydalarından bazıları şunlardır. 1. Stres ve kaygıyı azaltır. Düzenli farkındalık pratiği kortizolü yani stres hormonunu düşürür ve kaygı belirtilerini hafifletmeye yardımcı olur. 2. Beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Araştırmalar farkındalığın hafıza ve öğrenmeden sorumlu beyin bölgesi olan hipokampüsü güçlendirdiğini gösteriyor. 3. Duyguları dengeler. Duygularını daha iyi anlamana ve düzenlemene yardım eder. Negatif düşünceleri tepki vermeden gözlemleyebilmeni sağlar. 4. Bağışıklığı destekler. Bağışıklık hücrelerinin aktivitesini artırarak vücudun hastalıklara karşı daha güçlü kalmasına katkı sağlar. 5. Uyku kalitesini artırır. Zihni sakinleştirdiği için uyku sorunlarını azaltır ve daha derin dinlenmeyi destekler. 2011'de yapılan bir çalışmada farkındalık uygulayan kişilerin stres seviyelerinde %40 azalma ve beyin fonksiyonlarında iyileşme görüldüğü raporlanmıştır.